Sevgili Fenerbahçe taraftarı, 2025-2026 yılı Fenerbahçe'mize hayırlı olsun. İnşallah bu sene şampiyonluk göreceğimiz bir sene olur. Fenerbahçe transfer haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler.
Tedesco'yla bir yol ayrımına gidilecekse belki Devin Bey'le de gidilecektir. Çünkü onu getiren, sunumunu yapan Devin Bey'di.
Şimdi oradan başlamak gerekiyor.
Evet.
Biraz önce bahsettiğim bu profesyoneller vardı ya Fenerbahçe'de. Sayın Sadettin Saran bir kere ne şekilde bir organizasyon şemasıyla çalışacak? Sportif direktörle çalışacak mı? Çalışmayacak mı? Çalışırsa bu isim Devin Bey mi olacak? Başka biri mi olacak? Seçim öncesindeki her açıklamasında biz Tedesco'yu evet biz getirmedik ama Tedesco şu anda Fenerbahçe'nin değeridir ve sonuna kadar arkasındayız dedi.
Hı hı.
Ama son oynanan Kasımpaşa maçı rakibin yaklaşık 50-55 dakika 10 kişi oynadığı bir maç. 1-0'dan döndüğü bir maç. İstatistikleri birazdan ekranlara getiririz, konuşuruz. Yani çok fazla konuşulacak bir maç. O yüzden Tedesco ile devam eder mi etmez mi? Bunu ilerleyen haftalarda göreceğiz ama çarşamba günü zorlu bir deplasmana gidecek Fenerbahçe. Dinamo Zagreb. Yani o maçtan alınacak kötü bir sonuç umarız olmaz.
İşte orada yol ayrımı
Biz tabii ki Fenerbahçe'yi Avrupa'da destekliyoruz. Ama Sayın Sadettin Saran'ın nasıl bir yol haritası çizeceğinin bence çok önemli göstergelerinden biri olacak.
umarız olmaz, evet. Çok önemli.
Galatasaray bu akşam kazanırsa 6 puan yapıyor Fenerbahçe'yle.
Aynen öyle.
Yani bu akşam da kritik Fenerbahçe adına. İşte hep tartışılıyordu ya, Sayın Ali Koç mu teknik direktörün kararını vermeli yoksa seçime kadar mı beklemeli? Tedesco şu ana kadar çıktığı maçlarda olmamış olsaydı eğer Fenerbahçe ne kaybederdi? Bence çok bir şey kaybetmezdi.
Ya hem bir şeyi kaybetmezdi, aksine kazanırdı. Nereden kazanırdı? Maliyetten. Şimdi 2 yıllık sözleşme yapıldı. Mourinho'nun tazminatı ödendi öncesinde. Yine onun da 2 yıllık sözleşmesi vardı. Şimdi Tedesco ile yolların ayrılması demek sokağa dökülen bir para anlamına geliyor aynı zamanda.
Fenerbahçe'nin evet yani
Ya çok yazık.
Merhaba sevgili dostlar. Fenerbahçe haberleriyle yine karşınızdayız. Bugün sizlere Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi gruplarında karşılaşacağı Dinamo Zagreb maçı ile ilgili detaylardan, yeni başkan Sadettin Saran'ın ilk icraatinden ve Türk futbolunun geçtiğimiz günlerde tanıdığı bir yıldızın Fenerbahçe'nin kapısından nasıl döndüğünden bahsedeceğim. Haberimize başlamadan önce videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Fenerbahçe 24 Eylül Çarşamba akşamı saat 10'da Dinamo Zagreb deplasmanına çıkacak. TRT1'den naklen yayınlanacak olan maçın hakemi de bugün belli oldu. Avrupa Ligi gruplarındaki ilk maçı Fransız Federasyonu'ndan hakem Jérôme Brisard yönetecek. Fenerbahçe'nin Kasımpaşa ile 1-1 berabere kalmasının ardından basın toplantısını da sizlere aktarmıştık. Orada da göreceğiniz üzere Domenico Tedesco bu maçın son 20 dakikasında çok sinirliydi ve basın toplantısına da bu sinir yansıdı.
Oyuncularına hem yavaş oynadıkları hem de oyun hırsları hakkında çok sinirlenen Alman teknik adam maç sonu soyunma odasında oyuncularına yüksek perdeden konuştuğu ve bu maçtan sonra herkesin çalışma hırsına daha çok odaklanacağını söyledi. Antrenmanlarda topun sahada dolaşma hızına çok önem veren Tedesco, çalıştığımız hiçbir şeyi sahada gerçekleştiremediniz. Bugünkü futbol kabul edilemez dediği öğrenildi. Dinamo Zagreb maçına 2 gün kalmışken Fenerbahçe izin yapmadan bu maça hazırlanmaya başladı. Antrenmanın ilk bölümü salonda ağırlık çalışmalarıyla başladı. Kasımpaşa maçında oynayan oyuncular önce rejenerasyon çalışması yaptı. Daha sonra ise sahada aktif dinlenmeye yönelik çalışmalar yaptı. Edson Alvarez de takımla çalışmalara başladı. Ben kendisinin Fenerbahçe orta sahası için çok önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. İsmail Fred ikilisinin temposuz oyununu değiştirecek bir oyuncu. Bundan sonra Fred Alvarez ikilisini orta sahada göreceğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde kadro değeri olarak 298 milyon euro ile 6. sırada bulunuyor. Dinamo Zagreb ise 70,45 milyon euroluk kadro değeriyle 26. sırada bulunuyor. Bu maçın zorlu geçeceğini bilsem de Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Dinamo Zagreb maçındaki ilk 11'i son yapılan taktik antrenmandan sonra sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe'nin 38. Başkanı Sadettin Saran başkan olduktan sonra ilk açıklamalarını da yaptı. Çok konuşulan mazbatasını ne zaman alacak sorusuna ise şöyle cevap verdi. Çarşamba günü takım Zagreb'e gidiyor. Bir kafile var, hazırlıklar yapıldı. Siz gidin dedim Ali Bey'e. Biz mazbatayı çarşamba değil cuma alırız. Takım gitsin. Biz perşembe veya cuma mazbatayı alırız dedi. Fenerbahçe'nin futbolda aldığı kötü sonuçlarla ilgili de konuşan Saadettin Bey, Tedesco'ya bundan sonra beraberiz diyeceğiz. Sonuna kadar arkasında olacağız. Takımı biz kurmadık demiyoruz. Bu takım bizim takımımız. Bahanelere sığınmıyoruz. En iyi takım ve en iyi oyuncular. Sonuna kadar yanlarında ve arkalarında olacağız. Mazbatayı alır almaz ilk işim yanlarında olmak ve Samandıra'ya gitmek. Bundan sonra ise ilk işimiz tüzüğü 3 sene şampiyon olamayan başkan gider şeklinde değiştirmek olacak ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın 5-1'lik Frankfurt mağlubiyetinde büyük rol oynayan Ritsu Doan meğer Fenerbahçe'nin kapısından dönmüş. Fenerbahçe eski kalecisi ve şu anda Now Spor ekranlarında yorumculuk yapan Volkan Demirel, Fenerbahçe'de yardımcı antrenörlük yaparken Ritsu Doan'ı izlemeye gidiyor ve oyuncuyu çok beğeniyor. Hemen Fenerbahçe yönetimine bir rapor sunan teknik direktör Volkan Demirel şu ifadeleri kullanıyor. Frankfurt takımı geçiş oyununa yatkın oyunculardan kurulu. Hatta bir oyuncuyla alakalı da 2019'da gittim. Ritsu Doan izlediğim bir oyuncuydu. Fenerbahçe'de yardımcı antrenörken rapor sundum. Arada sırada böyle oyuncular karşıma çıkınca konuşuyorum. Yanlış anlaşılmasın.
O dönem 33 maçta 5 gol 3 asist yapmıştı. Kime raporladığımı ise söylemem. Ben kimleri raporladım da şimdi aklıma geldikçe, karşıma çıktıkça konuşuyorum. O zamanlar 1,5 milyon eurolar falandı bu çocuk. Biz alamıyoruz işte. Ritsu Doan Ağustos ayında Freiburg'dan 21 milyon euro bedelle Frankfurt'a transfer oldu. Son olarak da Mert Hakan Yandaş'ın Fenerbahçe olağanüstü seçimli genel kurulunda fotoğraf vermesiyle ilgili haberlerden bahsedeceğim. Yağız Sabuncuoğlu da bu haberi bugün yaptı. Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu Mert Hakan Yandaş'ın genel kuruldaki fotoğrafları hakkında resmi açıklama talep etti. Aslında geçmişte de Volkan Demirel genel kurullara katılıyordu. Ancak bu sefer Mert Hakan'a yapılan sistematik saldırılar nedeniyle daha fazla gündem oldu bu olay. Bu gelişmeler sonrasında ise gözler Fenerbahçe tüzüğüne çevrildi. Sarı lacivertli takımın tüzüğünün 15. maddesinin 6. fıkrasında Fenerbahçe'nin aktif olarak faaliyet gösterdiği spor dallarında amatör veya profesyonel olarak yarışma veya müsabakalara katılan aktif spor yaşamı içerisinde olan üye kulüpte seçme ve seçilme hakkını kullanamayacaktır ifadeleri yer alırken 18. maddenin 2. fıkrasının D bendinde ise şu ifadeler yer alıyor. Tüzüğün 15. maddesinin 6. fıkrasında anılan sporcular genel kurul toplantılarına bile katılamaz. Fenerbahçe'nin 38. başkanı seçilen Sayın Saadettin Saran'a hayırlı olmasını diliyorum. Fenerbahçe'nin sorununun maddi olmadığını kendisi kesinlikle biliyordur. Ben kendisini takdir ediyorum ve bir spor adamı olarak da başarılı görüyorum. Eminim Fenerbahçe'nin sorunlarını bu sezondan itibaren Fenerbahçe'ye yapılan sistematik saldırıları çözecektir. Güncel Fenerbahçe haberlerinden, basın toplantılarından ve maç sonu yorumlardan anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.